Ve kozmik sınıfın en iyi 3. şampiyonu Vox. Vox, güç kontrolü girişimlerine karşı sağlam durur ve güç yakma, boşaltma ya da kilitleme denemelerini boşa çıkarır. İsabet yeteneği ve kritik yetenekleri istikrarlı kalır ve tempo kolay kolay bozulmaz. Uzun dövüşlerde güç akışı kesilmediği için baskı seviyesi koruma altında ilerler. Savunma planı standart sayaçları zayıflatır ve rakibi temel mekaniklere zorlar. Kopya etkisi hayatta kalmayı ve kritik güvenilirliğini destekler. Vox, ritim bozulmadan ilerleyen güvenli ve cezalandırıcı bir oyun yapısı sunar.